Merhaba arkadaşlar. Atiye'nin Mutfağı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tam kış hazırlıklarının yapıldığı şu günlerde benim de sizlere naçizane bir turşu tarifim var. Top biber turşusu sever misiniz? Hani şu dönercilerde, dürümcülerde yediğimiz acı, o sapsarı olan biberlerden. Evet, bugün sizlere top biber turşusu tarifi vereceğim arkadaşlar. Ben ortalama yedi yüz elli sekiz yüz gram kadar biber kullandım. Bunun yanında bir baş sarımsak kullandım. Tuz, limon, nohut, kaya tuzu tabii ki tuzumuz, e, sirke ve biraz da şeker kullandım turşumda. İlk olarak biberlerimizi güzelce yıkadım. Ardından sap kısımlarını çok derine gitmeden kestim. Sonra da birer çizik attım. Yani bıçağı batırdım. Ben ortalama dört yüz elli cc'lik kavanoz kullandım arkadaşlar. yedi yüz elli sekiz yüz gramlık bibere tam ideal geldi bu kavanozlar. Siz daha farklı kavanozlara da yapabilirsiniz. Bu, e, kavanoz ölçüsüne göre vereceğim ben size. Her kavanoza beş altı tane nohut attım. Kuru nohut mayalanmayı sağlaması için ve yine bir baş sarımsaktan üçer ya da dörder diş sarımsak koydum, e, kavanozların altlarına. Sonra biberleri doldurdum. Biberleri kavanozlara çok güzel sıkıştıralım arkadaşlar. Yani az biber kalmasın. Yumuşadıkça bunlar ne olacak? Suyun üzerine çıkacaklar. Hepsini güzelce sığdırdım. Yine üzerine birkaç diş sarımsak ilave ettim. Evet, gördüğünüz gibi biberleri bayağı bir zor aldırdım kavanozlara ama sığdırdım. Çay kaşığının ucuyla toz şeker ilave ediyorum burada.
Daha sonra da birer tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Kiloluk kavanozlar için bu ölçüyü bir yemek kaşığı kullanın arkadaşlar. Benim hemen hemen yarım e, kiloluk olduğu için kavanozlar bir tatlı kaşığı ideal geldi. Yine üzerine birer dilim e, limon ilave ettim. Tabi bu arada sirkeyi koyuyorum. E, kavanozlar küçük olduğu için dediğim gibi kahve fincanı ölçüsüyle sirkeyi ilave ettim. Burada kameranın açısından çıkmış biraz ama siz anlıyorsunuz. Bazen böyle kameranın azizliğine uğrayabiliyoruz. Bol sulu bir çalışma oldu. Evet, limonları da ilave ettim. Ve şimdi de üzerine çıkana kadar su ilave edeceğim arkadaşlar. Suyu ben hazır su kullandım. Çeşme suyu kullanmadım. Kapakların da sıfır olması gerekmiyor arkadaşlar. E, turşu olduğu için kullanılmış kapakta kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Serin bir yerde üç dört haftada turşularımız yemeğe hazır olacaktır. Denemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.